Selamünaleyküm. Sizlere Osmanlı tarihi ile alakalı çok güzel bir kitap seti tavsiye etmek istiyorum. Bu kitap seti Benim Adım Çocuk Yayın Evi'nden çıkan daha yeni bir set, taze bir set. Yaş grubu olarak ise daha çok 9 yaş üstü için uygundur. Çünkü yazıları uzun bir kitap ve anlattığı içerik olaraktan da 4-6 yaş için değil de daha çok 9 yaş üzeri için tavsiye edeceğim. Ben bu sete bayıldım. Hepsini tek tek okudum ve o kadar güzel bilgiler öğrendim ki içlerinden. Ben çocukluğumdayken çok merak ederdim Osmanlı tarihini, çok severdim. Çok ilgim vardı o dönemde, daha küçük yaşlarımda da. Ve sonrasında tabii çocuk kitabı bulmak mümkün değil o dönemde. Yani şöyle bir çocuk kitabına keşke o yaşlarımda rastlasaydım da okusaydım. En hatırımda kalan, hani ilk okuduklarımdan biri Yavuz Bahadıroğlu'nun Biz Osmanlıyız tarihiydi. Tabii onu ben neredeyse lise dönemime yakın okudum. Kalın bir kitaptı. Ve diyorum ya keşke hani bu kitaplara o zamanlar sahip olabilseydik çocukluğumuz döneminde ama şimdiki çocuklarımız gerçekten çok şanslı bu konuda. İçlerinde okuduğumda bir sürü yeni bilgi öğrendim ve çok güzel anlatmış Osmanlı'yı. Zihgircilik, kemankeşlik, hakkak, Osmanlı'daki koku, şerbet kokusu ve şerbet kültürü ve koku kültüründen bahsetmiş. Mesela zihgirci ne demek? Yani bunu görüyorduk ama isim olarak ben yeni öğrendim. Parmağa takılan, yaralanmaktan koruyan, nişan almayı sağlayan şu yüzüğe deniyor ve Peygamberimiz döneminden gelen bir yüzük bu. Burada da küçük bir çocuğa babasından kalan mirası anlatıyor. Bu zihgir miras kalıyor ona. Ve Osmanlı'daki okçuların çok iyi isabet edebilmesi ve ciddi anlamda usta olmasının en büyük sebeplerinden birisi de bu yüzüğü taşımaları ve bu yüzüğü yapmalarıymış. Bunu anlatıyor. Yani bir hikaye şeklinde. Yani sadece yüzüğü tanıtmıyor. Tanıtmakla birlikte bu çocuğun başından geçenleri anlatıyor. Kemankeş Davut Efendi, kemankeşlik ne demek? Bundan bahsetmiş. Sonra meraklı Abdullah. Abdullah da bir kemankeş olmak istiyor. Bundan bahsetmiş. Hakkak Hamit Efendi mesela hakkaklık ne demek? Bunu da yani yeni tecrübe ettim. Demek ki öğrenmenin yaşı hiçbir zaman bitmiyor. Kuş evleri zerafet ve merhamet örneğidir. Hakkaklık Oğuz boylarından Osmanlı'ya kadar devam eden oldukça itibarlı bir meslektir. Yani şu işlemeciliği yapanlara hakkak deniyor ve yine küçük çocuğumuzun başından bir olay geçiyor.
Şerif Efendi ve Şerbet Kokulu Hikayeleri. Yani okuduğumda sanki o koku, o tatlar ağzıma geldi gibi hissettim. O kadar kitapların içine girerek okumuşum ki. Osmanlı bir çiçek medeniyetiydi. Evet, biliriz ki Osmanlı'da mesela renklerin bir dili var. Çiçeklerin mesela sarı çiçeği camın önüne koyarlarsa o evde hasta olduğuna işaret eder. Böyle çok güzel incelikleri var Osmanlı'nın. İşte bu çiçeklerden, bu tatlılar yapılan, şerbetler yapılan bir hikayeden bahsediyor burası da. Ve Derviş Dağ'ın misafirleri kokudan bahsediyor. Bir kokunun ne kadar önemli olduğundan, Osmanlı'daki koku kültüründen, değil mi? Aslında kaybettiğimiz bir medeniyet bu koku kültürü. Yani hatta şöyle geçiyor, Avrupa'da koku kötü kokuyu bastırmak için kullanılır, üretilirken Osmanlı'da şifa olarak kullanılmış ve Osmanlı döneminde koku sanatı bilinen en yakın tarihiyle 2. Beyazıt dönemine ait ve Darüşşifa hastanelerinde insanları tedavi etmek için kullanılırmış. Mükemmel bir şey yani ve Peygamberimizden örnekler çok verilmiş. Peygamberimizden bize sükke denilen bir koku kutusu taşırmış yanında devamlı ve ashabına da kullanmasını tavsiye edermiş. Uludağ'da geçen, Derviş Dağı, Uludağ'da geçen bir hikayeden bahsediyor yine aynı şekilde. Sonunda da her kitabın sonunda da böyle etkinlik ve sorular vermiş. Bu şekilde ben çok beğendim. Çocuklarımıza bence bunları okutalım. Osmanlı tarihini okutalım. Haberleri olsunlar, habersiz yetişmesinler. Kitapları temin etmek isterseniz benimadimcocuk.com sitesinden veya Instagram adreslerinden erişebilir. Sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz kitaplara. Bu şekilde ben çok beğendim. Yapandan, yazandan, Murat Şeker Bey'den, resimleyenden, herkesten Allah razı olsun diyelim.